Evet sevgili dostlar, merhaba. on üç Mayıs iki bin yirmi Çarşamba günü saat yirmi iki otuz dört itibariyle dolar kurunu değerlendireceğiz. Şimdi birkaç açıdan değerlendireceğiz. Önce teknik açıdan değerlendireceğiz. Bizim tarihi zirvemiz yedi yirmi altı, yedi yirmi altı, sekiz yüz yirmi dokuzdu. Bu yedi sıfır dokuz önceki tarihi zirvemizdi. Bu altı doksan dokuz, yedi, bu bizim psikolojik sınırımız. Burada on beş gün kadar oyalanmıştık, hatırlıyorsunuz. Şimdi teknik açıdan değerlendirdik mi? Son iki iki buçuk aylık dönemde yukarı giden bir trend vardı. Bakın bu trend, bu ikisi paraleldir. Paralel, e, çizgiler. Bunlar, e, defalarca altlı üstlü kırılmak için test edilmiş kısımlar. Şuraları kırılmak olarak düşünmüyoruz. Çünkü trendin kırılması için, e, iki üç gün üst üste mum yakması lazım, hacimli olması lazım, e, ve geri trende girmemesi lazım kısa sürede. Bu, e, geri trende girmiş. Bakın biz trendimizi nerede kırmışız? Burada kırmışız. Yani, e, iki üç gün önce bu trend kırılmış. E, ve şu an üst üste de mumlarımızı yakmışız. Artık bu trendin kırıldığına eminiz. Artık böyle bir trend söz konusu değil. Bakın böyle bir şey olması durumunda önce şunu sileyim. Trendin boyunu ölçeriz. Bu. Şu. Kopyalarız. Kırıldığı yer nere? Şura. Evet. Yani ben ilk aşamada doların teknik açıdan altı seksen bire kadar inmesini beklerim. İlk aşamada. Çünkü bu trend kırılmış. Bu bir şekilde gelecek. Yani yarın öbür gün, e, bir tepki yükselmesi olabilir. Fakat ilk aşamada geleceği noktanın bu olduğunu düşünüyorum. E, bu anlattıklarım tamamen eğitim amaçlıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. E, sadece fikir edinmeniz amaçlı, eğitim amaçlıdır. Lütfen, e, bu dediklerimi baz alarak bir yatırım yapmayın. E, şimdi devam edelim. E, şimdi ikinci bir konuyu inceleyeceğiz. E, Demand Index, yani talep endeksi ile fiyatları karşılaştıracağız. Bakın bu talep endeksi sıfırın altına inmiş. Yani şu an dolara olan talep çok azalmış. Ve şöyle de bir durum söz konusu. Bizim mesela şu an bir Nisan'la Mayıs ortaları itibariyle, Mayıs başı itibariyle olan bu yükselişi talep endeksi desteklemiyor. Yani burada bir negatif uyumsuzluk var. Bu bana neyi söyler? Yakında bir dönüş olacağını, trendin değişeceğini söyler. Ve bu sert bir sinyaldir ve biz bunu, e, sadece buraya da bakmayız. Az sonra birkaç indikatörden daha göstereceğim. Oradan da bu sinyalleri alacağız.
Ee, bir geri dönüş sinyalidir ve bu değerlendirilmesi gerekir. Zaten talep iyice azalmış. Bundan sonra bakacağımız kısım ise hacim osilatörüdür. Ee, şu an hacim osilatör, osilatörünün bize gösterdiği şey ise e, burada negatif uyumsuzluk söz konusu değil. Bakın görüyor musunuz? Şurada da hızlıca göstereyim. Artış var. Yine artış söz konusu. Fakat şu an hacim inanılmaz düşmüş. Yani bu bana buradan uzaklaş diyor. Talep burada azalıyor diyor. Ee, ikinci destekleyen yine hacimi, e, deminki talep endeksini destekleyen hacim osilatörü. Burada da bana satış vermiş, ver demiş. Ee, sizlere bir diğer anlatmak istediğim e, konu üstel hareketli ortalamalar. Şimdi burada on üç günlük, yirmi bir günlük ve elli beş günlük üstel hareketli ortalamalarla dolar T L grafiğimizi koyduk. Ee, bunlar bana ne anlatır? Şimdi on üç ve yirmi bir günlük kısmen yakın, kısa vadedeki hareketli ortalamalardır ve bakın buralarda hep fiyatlarımız bunların üstünde kalıyor ve bu çok güzel bir şey. Bu bizim e, hala artışa devam edeceğimizi gösteren bir şey. Fakat burada on üç ve yirmi biri bakın şu an bu fiyatlar kesiyor. Yani aslında bunlara göre hareket etseydik alım satım kararında biz bunları şu an satıyor olurduk. Bir de altta gelen elli beş günlük bizim üstel hareketli ortalamamız var. Normal şartlar altında bu on üç ve yirmi birin bunu kestiği yerde satmam lazım ama bakın yukarıdan başını aşağı çevirmiş on üç günlük hareketli ortalamam. Bu da aslında şu an bana yavaş yavaş satış sinyali veriyor. Tetikte ol diyor yani. Üstel hareketli ortalamalarım. Ee, diğer hareketli ortalamamıza geçelim. Ağırlıklı hareketli ortalama. Bu e, fiyatların son günlerindeki fiyatlarını daha ağırlıklı bir şekilde ortalamaya koyar. Ve yine on üç, yirmi bir ve elli beşer günlük üç hareketli ortalamayı burada görüyorsunuz. Burada da bana dediği şey fiyatlar, bakın yukarıdan aşağı bu iki hareketli ortalama da kesmiş. Ve diğerinden daha erken kesmiş görünüyor. Ee, on üç ve yirmi bir günlüklerde sat sinyali alıyoruz. Ee, elli beş gün uzun vade bir hesap için e, henüz sat sinyali almıyoruz. Ama bakın oraya doğru bir gidişat var. Ee, ağırlıklı hareketli ortalamalardaki düşüncelerim de bu şu an için. Ee, M A C D'ye geçelim. Bu da e, çok önemli, yararlı bir göstergedir bizim için. on iki, yirmi altı ve dokuz, beş, otuz beş, beş bu kısa vade için, bu da orta vade için alım satım sinyalleri verir bize. Ee, yukarıda şimdi bu burada görmüş olduğunuz mavi çizgiler benim M A C D'imdir.
Ee, ve ortadaki çizgiyi yukarıdan kestiğinde bana sat sinyali verir. Sat der yani. Bakın burada şurada çıkamamış üstüne. Ben burada burada sat sinyalini almışım. Orta vade için. Kısa vade için de bana burada aldırmış, burada tekrar sattırmış. Şu an sat sinyalinde. M A C D göstergemiz en son şunlar da hacmi gösterir. Ne kadar güçlendiğini gösterir. Şu an güçlü bir hacimde satta duruyor. M A C D'mizin bize verdiği mesaj da bu. Evet sevgili dostlar, şimdi geldik Bollinger bantlarımıza. Bu ortada gördüğünüz kırmızı çizgi yirmi günlük basit hareketli ortalamayı gösterir bize. Bollinger bandımın bu üstü, bu da altı. Şimdi Bollinger bandı eğer sıkışırsa e, bu fiyatların kısmen daha stabil gittiğini gösterir. Şu an yeterince sıkışmamış. Bazen boru şeklinde alabilir bu. E, fakat bakın burada çok genişliyor. Niye genişliyor? Çünkü ciddi fiyat hareketleri var. Ve Bollinger bandımın hareketli ortalamasıyla üst bandı arasında fiyat hareketleri varsa, devam ediyorsa buraya, bu bana yükselmeye devam edebileceğini gösterir. Fakat hareketli ortalamayı kestiği andan itibaren bu bana düşme eğiliminde olduğunu gösterir. Yani Bollinger bandına göre fiyatlarımız inişe geçmiş durumda. Evet, sırada R S I cinsinden değerlendirelim. Relative Strength Index, göreceli güç endeksi. Ee, burada da bakın bir negatif uyumsuzluk söz konusu. Fiyatlar artarken benim göstergem düşüyor. Bu bana ciddi derecede bir dönüş sinyali veriyor. Yani bu trend dönecek diyor net bir şekilde. Ee, onun dışında şu an şimdi R S I'da yetmişin altına indiği andan itibaren sat sinyalidir bu. Sat. Şimdi şurada bana sat demiş zaten. Çok mükemmel bir yerde demiş sat diye. Hakikaten tepede bana sattırmış. Ee, ve bu aşağı doğru iniyor şu an. Yani şu an e, kesinlikle alım zamanı değil R S I'ye göre de. E, hatta satım zamanı uyumsuzluktan dolayı. E, R S I de bittiğine göre şimdi sıradaki göstergemize geçelim. Evet, sıradaki göstergemiz mal kanal endeksi. Şimdi bu gram altında gayet güzel çalışan aslında bir e, gösterge. Ama dövizde de çok güzel sinyaller vermiş. Yani özellikle bu son dönemde anormal yükseliş ve anormal düşüşlerde, anormal daha doğrusu yükseliş olmasına rağmen e, bana çok güzel alım satım sinyalleri vermiş. Şimdi buradan ben ne yapıyorum? Mesela eksi yüz ve artı yüz benim alım satım sinyallerim. Aşağıdan yukarı geldiğinde eksi yüzü kırarken alıyorum.
Ve yukarıdan aşağı indiğinde artı yüzü kırarken de satıyorum. Mesela bura gibi. Ee, ve bana gayet güzel alım satım sinyali vermiş. Ki benim tek alım satım kriterim de bu değil ama e, yani özellikle mesela e, hareketli ortalamalar önemli bir alım satım sinyalidir. Çünkü devamlı yukarı giden bir şeyi belki erken sattırabilir bu tip göstergeler size. Ama bir fikir e, elde etmek adına birkaçını da kontrol ederek hareketli ortalamaları da baz alarak alım satım fikri e, ne varabilirsiniz. Şu an burada ben çok ciddi bir negatif uyumsuzluk görüyorum. Bakın siz de görüyorsunuzdur. Bu bana aslında alarm veriyor. Aynı öncekilerde gördüğüm gibi burada da bu uyumsuzluğu gördükten sonra ve aşağı gittiğinde gördükten sonra ki bu bana burada sat sinyali vermiş. Bu da tepede sat sinyali vermiş. Ee, ben olsam kendi adıma elimden çıkarmayı düşünebilirdim. Ee, son göstergemiz D E M A. Şimdi yirmi günlük ve elli günlük e, D E M A'ları kullanıyorum. Bu e, uzun vadeli trendlerde çok işe yarayan aslında bir gösterge. Bu göstergede bakın. Ta doları bana nereden aldırıyor? beş yetmiş beşten aldırmış. Şuralarda elimden çıkmamı, çıkarmamı engellemiş. Bakın görüyorsunuz. Kesmemiş. Buradaki yeşil yukarıdan kırmızıyı kestiğinde sat demektir bu. Kesmemiş. Devam etmiş. Hala kesmemiş. Aslında mükemmel bir e, gösterge şu an dolar için. Yani beş yetmiş beşten aldırmış ve şu an muhtemelen daha yeni sattıracak. Bakın daha kesmemiş ama neredeyse kesiyor. Aradaki boşluk ne kadar fazlaysa o kadar e, net bir yükseliş düşünebiliriz ama boşluk çok azaldı mı e, sat sinyaline o kadar yaklaşmışız demektir. Bu son trendi çok güzel yakalamış. E, bakın ondan önce defalarca kesmiş, altına inmiş, üstüne çıkmış. Ama bu son trendde gerçekten çok güzel sinyaller vermiş. Ve bu da bana neredeyse şu an kesin olmamakla beraber şunu kesmesi lazım. Sat sinyaline gelmiş durumdayız. Ee, evet sevgili dostlar, bu video kesinlikle bir e, yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Ee, birbirimize yararımız olsun, yardımımız dokunsun diye çekilmiştir. Ve e, eğer gerek görürsem yine birkaç günde bir çekmeyi düşünüyorum. Sevgiyle kalın. İyi günler dilerim.